Agam arıyor, agam arıyor. Agamız huzur içinde yatsın. Bu arada Freddy mi hataya geçti? Fred de sanırım koltukta sandalye yerini aldı. Abi harbiden kime göre oynayacağız? Herkes hain ya. Ayak sesi geliyor. Çok fazla şahıs var. Ayak sesi birinin geri dönmesi mi? Birinin gelmesi mi? Birinin gidip ne bileyim başka bir yerde durması mı anlayamıyorum artık. Arada gerçekten yani Freddy Fazbear olsa giderim. Bir tane morlu adam var, ona dikkat etmek gerek. Köşeye çekip bıçaklayabilirsin. Merhabalar. Bu ne demek?
Geldi.
Ya kapatamıyorum ki.
Çok geç. Çok geçmiş. Fark etmedik.
Nasıl, neyi fark etmedik lan? Oğlum sağ tarafta Freddy vardı. Arkasına mı saklanmış Freddy'nin? Aa, Freddy ne yapıyor? Freddy de yok tabii. Tabii ki yok. Batuhan, bunlar soru mu ya? Bunlar soru mu lan?
Tuvaletten bakıyor bak Freddy. Gördün mü onu?
Hayır.
Ee, bak.
Aa, buralarda birilerinin olabileceğini hiç tahmin etmemiştim. Çıkan mutfakta. Ee, Freddy'nin özel bir işi var tuvalette. Bonnie de bize doğru yürüyor. Hoş geldin. Bir tek gülüyorlar ya. Çok rahatsız ediciler oğlum. Chica uzaklaşmaya karar verdi. Ee, Bonnie yakınlaşmaya karar verdi. Biri yakınlaşmaya karar verdi sanki.
Kapa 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 kapa.
Ne? Biliyordum. <laughs> Yere sıçmayın diyor. Sesler duruyor, duyacağım bunu. Ya hemen şuradayım. Bir tane çakış da kardeşim. Biz ne korkak insanız ya. Bir tane kışkırık robottan korkuyoruz. Mutfak robotunun bir üstü kardeşim. Foxy koşuyla korkutuyor. Zıplayışıyla korkutmuyor.
Evet.
Kafasını kapıdan çıkarıyor, buradan bakıyor. Kanka iyi misin ya? İşçilik attığını duydum. Çok delikanlı adam. İşi değilsiniz kanki. Kanki siz işi değilsiniz kanki.
Bunu
Ha, siz kafayı sıyırmışsınız. Siz kafayı sıyırmışsınız. Sesi duydum. Dedim hangisi? Tak tak. Çok hızlılar. Artık çok hızlılar. Değiştirdiği an jumpscare attı bana. Bu geceden sonra bir gece daha mı var?
Hı. O da son gece.
Nasıl ya? Bu son gece değil mi?
Hayır.
Ya adam gibi konuş. Nem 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 yapma. Arkadaşlar birbirinizi mi ısırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? O sesler var. Niye? Ya! Evet. Psikolojimi toparladım. Nerede? <laughs> Şimdi kafayı çekmiş oyuncak ayılarla e, yaşam mücadele vermemiz biraz komik açıkçası. Yine yer değişmesi geldi. Oluyor benden ha yavaş yavaş. yüzde yirmi şarjım var. Bu yine koşuya geçecek. üç, iki, bir. <laughs> Geldi anda kapattım ama.
Bir şey söyleyeceğim.
Belki dodge'lamış olabilirim. Ayak sesi geldi.
Gel.
Atladık ama. Hadi, hadi aslan, hadi. Yok, sıçtık. Sıçtık. <laughs> Arıyor lan. Nasıl? Nasıl ya? Nasıl arayabilir ki? Kasette muhtemelen Freddy olmak üzere biri bla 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 yapıyordu.
Bütün robotlar aktif, haberin olsun ya. Freddy bile çok fazla gelecek. Bonnie gibi. Golden Freddy gelecek.
Kimse gelmeyecek Botan. Ben buradayken bu odaya benden başka kimse girmeyecek Botan. Tamam, Chica gitti. Oh. Mal, kapı kapalı. Kamera bu saldırmıyor bence. Bu.
Yani ona saldırıyor.
Ama baksana sen kamerayı bloke ediyormuş gibi sadece. Şarjım çok azaldı. E yine ucu ucuna geçemezsem bu geceyi atlatamayacağım. Aa!
Gerçekten de saldırmıyormuş.
Ya kardeşim bu kamerayı bloke ediyormuş işte ya. Ben neden bana güvenmiyorsun ki? Aldınız kim? Ya yine niye ki? Kap ama kameranın önünden gitmiyor ki. Aa! Aklıma geldi. Aklıma geldi dedim. Dedim abi nerede bu acaba? <laughs> Bonnie gitti herhalde. Bonnie nereye gidecek? Bonnie nereye gidecek? Işık yakıyorum yok. Kameraya bakıyorum yok. Ne yapıyor? Ben depoya baktığımda öbür odaya geçiyor. Öbür odaya baktığımda depoya mı geçiyor geri? Ne yapıyor bu ya?
Ya ben ne yapacağım buna karşı ya? Vallahi bak kafayı yiyeceğim ha. Ve Batuhan Bey bana çok önemli bilgiyi söylememiş.
Ne?
Freddy güldüğünde yer değişiyormuş. Freddy her güldüğünde yer değiştiriyormuş. Ve şeymiş. beşinci geceyi bitirdiğinde ekstra bir altıncı gece açılıyormuş. Tamam.
Ben, ben
altıncı geceyi de bitirmen gerekiyormuş. Custom Night açmak için. Durmadan ışıkları kontrol ediyor lan. Tak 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 kontrol ediyor. Niye böyle yapıyor? Niye böyle yapıyor? Şimdi anlamadım tam olarak. Ama sanırım ee, o kapıların sıkışma durumunda tabletimi almayacağız. Tableti alacağız da bırakmamamız mı gerekiyor? Öyle bir durum var. Tam çözemedim. Tam çözemedim. Bir şeyler bir boklar. <laughs> Bu Flu'da kasmışım. Ben hiç konuşmamışım. Onu yeni fark ettim. Evet, şarjımız yüzde dört, daha beşinci geceye yeni geçiyoruz. Bir saat boyunca şarjsız dayanmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Bence atlattık bu arada geceyi ya. Yapacak bir şey yok. Ölü taklidi her zaman işe yararmış, öyle derler. Geçtim mi yedim mi? Geçtim. Yes. Sonunda ya. Kapatamadım. Yetişemedim. Yiyeceğim abi. Oy oy. Chica mutfakta. <laughs> Tık tık tık. Dur dur, elim ayağım birbirine dolaştı. Fark ettin değil mi onu? altıncı gecede sadece şey deneyeceğim. Bunları dinleyebiliyorsam seksen yedi sırrını yazmayı deneyeceğim. Öyle hemen geçecek e, şeyi kendimde bulamadım. Rahatlığı mı diyeyim, ne diyeyim. Şöyle uzun da sürüyor oyunu bitirme sahne. Kaç saattir uğraşıyorum? üç mü iki mi? Chica mutfakta. Olması gerekenin yüzde yedi şarj altındayım şu an. Chica gelmiyor sanki bu gece ya. Chica'yı bir iki kere gördüm sadece. Çok az gördüm.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum dum dum. <laughs> Boxy bekle şarkı söylüyoruz.
Aha.
Gece beşteyiz. Kameraları hızlı hızlı kontrol etmeliyiz artık.
Şarjımız biterse ucu ucuna kaçırabiliyoruz.
Onu iki kere yaşadık şu ana kadar. Üçüncü de yaşanır bence ya. <laughs> Geçtik mi? Geçtik mi? Ya Batuhan ne basit oyunlar oynatıyorsun bana Allah aşkına.
Yes oğlum ya geçsin.
yüz yirmi dollars kazanmışız.